Bugün sizlerle Instagram beğeni hilesi 2 çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımdan haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu vereceğim hile %100 oluyor. Yani her saat başı 100 beğeni gönderebiliyorsunuz. Bu da 24 saatte 2400 beğeni demek arkadaşlar. Benim hiç gönderim yok arkadaşlar. Olsa kendime gönderecektim. Bir tane şimdi sayfa bulacağım. Ona göndereceğim. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar Google'a startakipçi.com yazıyoruz ve aratıyoruz. Ne oldu lan? Bir saniye. Arkadaşlar daha demin yanlış yazmışım. Startakipçi.com yazdım. Takipstar.com'muş. Arkadaşlar açıklama linkinde video, yani sitenin linkini veremiyorum. Instagram ile giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar öbür beğeni hilesi de şu anda yayında, onu da izleyebilirsiniz. Hemen kullanıcı bilgilerimi girip geliyorum. Evet arkadaşlar yazdım. Giriş yap dedim. Arkadaşlar FKB hesapla giriş yapın yani. Bir tane yeni hesap açın. Çünkü hesabınız çalınıyor. Yani 2 gün sonra hesabınız çalınıyor. Ama 2 gün boyunca bu hileyi bir hesaptan yapabilirsiniz. 2 günde bir yeni bir hesap açarsınız. Ben açılınca başlat. Arkadaşlar giriş yaptı. Buradan beğeni takipçi. Biz beğeniye geliyoruz. Arkadaşlar burada bir tane dur. Bir tane şey seçelim hemen. Hemen geliyorum. Arkadaşlar böyle bir hesap buldum. 12 beğenisi var. Fake bir hesap. Hemen bunun bu videoda olabilir. Fotoğrafta hiç fark etmez. Bağlantıyı kopyala diyoruz. Bağlantı kopyalandı. Şimdi bağlantıyı buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapıştırdık. Fotoğrafı burada yansıttı. Aynı dediğim gibi videoda olabilir. Hiç fark etmez. 12 şey vardı arkadaşlar. Beğenisi vardı. Hatta inanmayanlar olacak. Şöyle göstereyim. Şöyle.
Şimdi ben bunu 10 tane atacağım. Bir 20 tane falan atalım. Arkadaşlar 100 tane krediniz var. Her saat başı 100 tane atabiliyorsunuz. Arkadaşlar site biraz yavaş, o yüzden beyinler gönderince videoyu açacağım. Heh, geldi hatta, kapatmama gerek yok. Gördüğünüz gibi başarılı diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bilgisayarınız varsa daha kolay oluyor. Hem daha hızlı hem daha kolay. Şu anda 8 tane gitti. Bir saniye bakalım. Bir yenileyelim. Bakın arkadaşlar 12 idi. Sayalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 tane beğeni oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar basit arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup bildirim zilini açarsanız benim videolarımdan daha kolay haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.